Evet.
Geliyorlar.
Arabalarımız gelmeye başladı. Sıfır arabalar.
İkinci el piyasası düşecek.
İkinci el piyasasına geçmiş olsun. Trenle böyle vagon vagon geliyorlar. Sıfırlar. Hepsi. Hey yavrum hey.
Tren var, Opel var.
Her marka araç var neredeyse.
Var. Peugeot var.
Vay yavrum vay. Haydi bakalım.
Oy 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 oy.
Haydi. İkinci el arabalara geçmiş olsun. Hayırlı uğurlu olsun milletimize, vatanımıza. Sıfır araçlar böylelikle girmeye başladı arkadaşlar. Artık öyle tırlarla gelmiyor arkadaşlar. Böyle trenlerle geliyor. Bir geldiğinde en az binlerce geliyor. Şöyle binlerce geliyor. Bak, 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 bak. Hey yavrum hey. Bak sonu burada. Başı da hop. Hey yavrum. Ay maşallah. İşte sonu da burada. Hadi vatana millete hayırlı olsun.